Hırslı cimrilik yüzünden o kadar ileri gittiler ki birbirlerinin kanlarını, o cimrilik onları birbirlerinin kanlarını dökmeye ve hürmetlerini ihlal etmeye, haramlarını helal saymaya kadar götürdü. Demek ki dünya malı karşısında göstereceğimiz, Allah korusun, bir zaaf, bir meftuniyet bizi dünyanın kölesi yapacak. O da bizi böyle bu tarz Allah korusun bir helaka götürecek. İmam Buhari rahimehullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şöyle buyurduğunu naklediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh nakletmiş. Kale buyurdu ki Efendimiz yetekârebu zemanu, zaman yaklaşıyor. Ne demek zaman yaklaşıyor? Zamanın sonu yaklaşıyor. Yani ahiruz zaman, ahir zaman yaklaşıyor. Dünya son dönemecine girdi. Zaman ve mekan nihai sona doğru gidiyor. Son yaklaşıyor. Ve yankusul amel. Zaman yaklaştığı zaman, ahir zaman geldiğinde ameller eksilmeye başlayacak. Müminler amellerini eksik gedik, kırık dökük, bölük pörçük yapmaya başlayacak. Ve yulqa şuhha, ve insanların kalbine hırslı cimrilik, harislik atılacak. Yani insanlar cimrileşecek. Müminler mal hırsıyla cimrilik yapmaya başlayacaklar. Ve tazharul fiten, o zaman fitneler ortaya çıkacak. Ve yeksurul hercu, ve herc çoğalacak. Hercü merç diyoruz ya Türkçe'de. O çoğalacak. Kalu ya Resulallah eyyüme huve. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, bu herç nedir? Nasıl bir şeydir? Gale buyurdu ki Efendimiz el katlul katlu. Öldürmedir, öldürmedir. Savaştır, savaştır. İşte onu tam bugün görüyoruz arkadaşlar. Amellerde noksanlık, cimrilik, hercümerç, efendime söyleyeyim, fitneler ve savaş. Tam Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bugünü anlatıyor. Bu ahir zaman hadisleri o kadar önemlidir ki yaşadığımız anı anlamlandırmak, bu an hakkında, bu zaman dilimi hakkında doğru hükmü vermek için önümüzde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden başka somut bir rehberimiz yok. Son derece önemli bir şey bu. İnsanımız bu içinde bulunduğumuz zaman diliminin hükmünü doğru verebilsin. Tarifler, tanımlar aynı zamanda kanaatleri, inançları oluşturuyor. Bir şeyi nasıl tarif ederseniz öyle görüyorsunuz. Yaşadığımız zaman dilimi hakkında o kadar cezbedici tarifler yapılıyor ki işte uzay çağı deniyor, nanoteknoloji çağı deniyor, bilim çağı deniyor, bilmem ne. Bunlar böyle cezbedici Aldatıcı tarifler. Evet, bütün bunlar var ama yaşadığımız zaman diliminin karakteri sadece bunlar değil. Bir mümin için özellikle yaşadığımız zaman diliminin ahir zaman olduğunu üstüne basa basa vurgulamak lazım, unutturmamak lazım. Böyle olunca Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ahir zamanda ne yapmamız, neye dikkat etmemiz gerektiği konusundaki rehberliğini de önümüze açıyoruz. Ondan istifade imkanına kavuşuyoruz. Bu kapıyı kendimize kapattığımızda bundan mahrum kalıyoruz. Başkalarının yaptığı tariflere göre bir dünya tasavvuru geliştirmeye çalışıyoruz. Evet, belki bizi rahatsız edecek bu. Huzurumuzu kaçıracak, rahatımızı bozacak ama işin aslı da bu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz neyi nasıl tarif etmişse onu öyle almak, öyle kavramak bizim vazifemiz. Aksi halde zalimlerden oluruz, kendimize zulmederiz. Bu yaşadığımız dönemi ilimde, bilimde, teknolojide, gelişmede, evrimde vesairede zirve diye adlandırırsak bu bizim ayağımızı kaydırır. Geriye döner, bizden evvelki zaman dilimlerine küçümseyerek bakarız. Evrimci bir nazarla bakarız. Onlar az gelişmiş insanlardı. İnsanların az gelişmiş olduğu bir dönemde inmiş hükümlerdi falan demeye başlarız. İşte bu da bizi Allah korusun Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hatta lev dehalu cuhra dabbin dediği noktaya götürür. Sizden öncekiler ehli kitap, Yahudiler, Hristiyanlar bir takım işler yapacaklar. Akla zarar, akla ziyan işler olacak bunlar. Ta ki onlar bir kertenkele deliğinden bile girse siz de arkalarından gireceksiniz. İşte bu olacak. Olan şu anda budur. O kertenkele deliğinden girmek için Kur'an-ı Azimüşşan'ı tahrif ediyoruz. Sünnet-i seniyeye ve hadislere burun kıvırarak bakıyoruz. Bir oryantalist gibi düşünüyoruz. Bir gayrimüslim gibi kendi kaynaklarımıza bakıyoruz. Bizim Kur'an-ı Kerim'i tefsir edeceğini düşündüğümüz, kendisi de kendisini müfessir olarak gören bir hocamız bize kitaplarından birinde Rudi Paret diye bir müsteşrikten şöyle bir pasaj aktarıyor. Katılarak kendi iddiasını delillendirmek, gerekçelendirmek için Rudi Paret diyesiymiş ki Müslümanlar bir seçim yapmak zorundadır. Ya modernleşmeyi seçip Kur'an'ı terk edecekler, ya Kur'an'ı seçip modernleşmeyi terk edecekler. Bu hocamız da bize diyor ki bak Rudi Paret doğru söylüyor. Ya Kur'an'ı terk edip modernleşmemiz lazım ya da bu Kur'an bizi ta 7. yüzyıla geri götürecek. Bu gerilik ilerilik sendromu var ya, çok düşünmeden, muhakeme etmeden dünyamıza, dilimize aldığımız çok önemli tahripkar Kavramlardan birisidir bu. Kavramlar bazen C4'ten bile daha fazla tahripkar olabilir. Bu ilerleme gerileme meselesi bu kavram da böyledir. Bu kavram üzerine kurulan dünya sahte bir dünyadır. Hakikat değildir. İlerleme adına bu ümmet selefine, mazisine, Kur'an'ına, sünnetine, ilimlerine, tecrübelerine yabancılaştırılıyor. Onlara hatta düşman ediliyor. Düşmanlarımız dost oluyor, dostlarımız düşman oluyor.